Şimdi bu soru diyebilirim ki bu panelle alakalı en temel sorulardan birisi. Arkadaşlar, büyük üstadın kıymetli talebeleri varken buna benim cevap verme haddim değil ama fakat vermek durumundayım. Biliyorsunuz iki bediüzzaman, iki tane Said Nursi var. Eski Said, yeni Said. Eski Said Allame Bediüzzaman. Yani kendisinin doksan tane kitabı ezberlemiş, normal kesbi ilimleri elde etmiş ve o manada kitaplarını kaleme almış bir allame. Bu dönemdeki bu dönemdeki Bediüzzaman'a ait eserler asla yeni Said dediğimiz Risale-i Nur külliyatı ile kıyaslanamaz. Ama yine de bu eski eserlerin yeni eserlere çekirdek olduğu da inkar edilemez. İkinci dönem ise Bediüzzaman dönemi. Orada allamelik yok. Büyük alimlik yok. Orada sadece Kur'an'ın tercümanlığı var. Burası çok önemli bir nokta. Ve onun için tamamen sünuhat. Ben bir misal vereyim. Eğer siz muhakematı açarsanız, o eski Said dönemine ait Allame Bediüzzaman'ın eseridir. Ve cehennem nerededir sorusunun cevabını okursanız, ancak ilahiyat alimleri, müftüler ve medrese müderrisleri o dersi anlar. Çünkü tamamen ilmi bir üslupla kaleme alınmıştır. Ama aynı cehennem nerededir sorusunun cevabını Kur'an'ın sadece tercümanı olduğu Risale-i Nur külliyatındaki Mektubat adlı eserdeki kısmı okursanız, o kısmı ilkokul talebesi de anlar, İbn Sina da anlar, Bediüzzaman da anlar, Muhammed Küfrevi de anlar. Çünkü orada Bediüzzaman da orada anlattığı dersin muhatabıdır ve talebesidir. Arada böyle bir fark vardır. Bunu arz ediyor.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ee, evet, buyurun e, Nurettin Bey.
Şevkli, coşkun ifadelerle aydınlandık. Bununla beraber nereye yere koyabiliriz? Üveysi bir surette hakikat dersini doğrudan İmam-ı Ali'den almışım beyanı var. Bunu bu izahların neresinde mütalaa edelim? Bir de temennim o ki yüzden ziyade din tılsımını Risale-i Nur Halbe keşfetmiş diyor. İnşallah bundan sonraki bir çalışmasında hocamın bu yüzden ziyade din tılsımları nelerdir? Bunları da inşallah tavsiye etmesini temenni ediyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Üveysi makam.
Evet.
Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Yine abilerin huzurunda tasihlerine hazırım.
Biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretlerinin kesbi olarak elde ettiği ilimlerde icazetlerinin son noktası Hazreti Ali radıyallahu anh'ü. İster Molla Fethullah Siirdi, ister Muhammed Celal. Yani her ikisinin de neticede Hazreti Ali radıyallahu anhü'ye ulaşıyor. İkinci bir nokta ise o üveysilik meselesi, bu çok önemli bir noktadır. İmam Rabbani Hazretlerinin mektubatının son mektubunda onun izahını okuyoruz. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki Allah'a giden yollar ikidir. Birisi diyor nübüvvet tabir edilen velayet-i kübra yoludur. Bu yol Resulullah'la başlar, sahabeyle devam eder. İkinci yol ise velayet-i suğra tabir edilen ve İmam-ı Ali radıyallahu anhü ile Hazreti Ebu Bekir'in reisi olduğu velayet ve tarikat yoludur diyor. Ve bu yolun diyor Hazreti Ali'den sonraki reisi Abdülkadir Geylani Hazretleri'dir diyor. Kıyamete kadar da tasarrufu devam edecek diyor. Üstad bunu Mevlana Halid-i Bağdadi sebebiyle anlatıyor. Ancak diyor, bura çok enteresan, İmam Rabbani'nin beyanı benim değil. Bu ümmetin sonunda, ahir zamanda öyle bir cemaat gelecek ki o cemaat bu şah-ı velayetle başlayan velayet-i suğra yolundan değil, doğrudan doğruya velayet-i kübranın gölgesinde yürüyecekler. İşte üveysiliğin sırrı budur. İkinci sorunuza cevap da, bu da çok önemli bir soru. Başta ben üç sene önce Abdülkadir Badilli ağabeyi ziyaret ettim. Allah rahmet eylesin. Özal'ın zamanında, şu anda da içimizde bulunan Abdülkadir Aksu Bakanımız sebebiyle Cenab-ı Hak bize Üstad'la alakalı üç bin belgeyi nasip etti. Onun için yaptığım bütün çalışmaları inşallah Es-Sebebül Kelfai sırrınca bir kısmı da Abdülkadir Bey'e gideceğinden endişem yok. Onun babası Muzaffer abiye, beni kucağına alarak evine yemeğe götüren o zata. Ve çok sayıda Osmanlı Arşivi belgesine düşünün, Medresetü Zehra'nın temel atma töreniyle alakalı saat kaçta bittiği, padişaha nasıl telgraf çekildiğine dair bilgiler çıktı hepsi. Şu anda arkasından ben bunun üzerine Abdülkadir Badilli abiyi ziyaret ettim. Dedim ki üstadın hayatında iki şahıs istihdam edilmiştir. Birisi Necmettin Şahiner abidir. Diğeri de Abdülkadir Badilli abidir. Ama ben de bir çalışma yapmak istiyorum. Eksiklikler olduğunu hissediyorum. O da on gün içinde veya beş gün içinde on altı bin beş yüz seksen üç sayfayı elindeki bütün arşivi ve vesikaları bize teslim eyledi.
Cenab-ı Hak onun üzerine üstadla alakalı yirmi üç bin belgeyi daha gönderdi. Ve şu anda elli üç bin belgeyle biz o bahsettiğiniz meseleleri de ihtiva eden altı bin sayfaya ulaşacak arşiv belgeleri ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve İlmi Şahsiyeti isimli bir eseri başladık. bin sekiz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz on sekiz tarihleri arasındaki kısım bin yüz yetmiş üç sayfa halinde tamamlandı. İnşallah bazı eksikleri bitirip Abdülkadir abiyle birlikte oturup o meselenin çünkü beyni ve de piri olduğu için tasihleri yapıp eksiklerimizi giderip abilerimiz de ona bir mukaddime kaleme alırlarsa en kısa zamanda birinci cildini neşretmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Bu kadar yeter diyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Son bir soru e, Abdurrahman Bey buyurun. Vaktimiz çünkü iki dakikamız kaldı verdiğimiz.
Ya Mehmet Ali, Mehmet Ali Bulut abim de bu soruyu soracaktı. Ben sorunca, ya ben de soracaktım dedi, nasip banaymış. Ama ben sorudan önce bir şey, bir hatırlatma yapacağım. Ee, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi ile bir sohbetimde bana şey demişti, şöyle demişti. Risale-i Nur aynı Kur'an gibidir. Başka yerlerden malumatlar getirmeye gerek yok. Bütün bilgiler, her şeyi Bediüzzaman Risale-i Nur'a koymuştur. Bir yeri açıklamak isterseniz Risale-i Nur'un başka bir yerine bakarak orayı açıklayabilirsiniz demişti. Ben baştan beri e, Servet Hocam'dan başlayarak sorular hazırlıyorum. Her hazırladığım soruya bir yanındaki cevap veriyor. Samimi söylüyorum.
Daha ne istiyorsun?
Her soru hazırladığım soruya bir yanındaki cevap veriyor. Ee, bir soru yalnız yine mecburen ama son olarak Ahmet Hoca. Şimdi Küfrevi, Küfrevi Hocam'la Abdurrahman Hocam bir yerde, Abdurrahman Hocam mesela müceddit, yüz yılda gelen müceddit değil dedi. Gerçi bir açıklama yaptı. Ee, Küfrevi Hocam da bir bin yıl gerisine götürdü. Bediüzzaman'ı ben kusura bakmayın yani halk gibi tamam kabul ettim diyemiyorum, yazmam lazım. Bediüzzaman'ı bir yere koyabilirler mi acaba? Bir isimlendirebilirler mi? Eğer mümkünse. İki, Ahmet Akgündüz hocama soruyorum. Yani bu anlattıklarınızın, bu bilgilerin hepsini biz bilmiyorduk. Ama hepsini herkes biliyordu. Kalbiyle, gönlüyle, aklıyla iman ediyordu. Hocam bunu, bu çalışmayı aynı bir önceki çalışmanız gibi bayağı vakit verdiniz, ciddi emek sarf ettiniz. Bu çalışmayı yaparken sizi bu çalışmayı yapmaya götüren saik neydi? Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bediüzzaman'ın manevi makamlarda oturduğu kürsü herkesçe bilinmektedir. Daha fazla izahı için bizi izlemeye devam edin diyorum.
Birinci nokta bu. Yani bu önemli bir husus. Hemen buna bir şey ilave edeyim. O da çok önemli. Yani Abdülkadir abi bir tasihte bulundu. elli adet Kur'an-ı Kerim değil de, evet, otuz adet. Doğrusu çok büyük bir müşkilimi halletti. Ama ben onun tarihçesinden aldığımı tahmin ediyorum. Yani elli adet kelimesini. Fakat yani otuz adet de az değil, on sekiz bin sayfa. Yani kaldı ki bir müşkülümü halletti. Çünkü benim topladığım doksan kitap yirmi bin sayfayı geçmiyor. Diyordum acaba sayfaları mı büyük yazıyla yazdırdık? Yani böylece çok güzel bir tasih oldu. Yani onu özellikle ifade edeyim. Geleyim yani Cübbeli Hoca'nın o tabirlerine. Bu çok önemli bir soru. Çok önemli bir soru. Muhterem kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretleri bunu çok açık ifade ediyor. Diyor ki iki türlü tefsir vardır. Bunlardan birisi lafzi tefsirdir. Bu lafzi tefsir Kur'an'ın cümlelerini, kelimelerini, harflerini izah eder. Fıkhi, itikadi, ameli hükümleri anlatır. Bu manada üç yüz elli bin tefsir kaleme alınmıştır diyor. Bu Bediüzzaman'ın verdiği rakam. Yani bunların bir tasnifi yapılmış mı onu bilmiyorum. Nitekim araştırılırsa belki bu rakama ulaşılır. İkinci kısım tefsir ise manevi tefsirdir diyor. Kur'an'ın manalarını ve özellikle de tevhid, haşir, nübüvvet, ibadet ve adalet gibi dört ana maksadını açıklar diyor. Ve bu manada Risale-i Nur diyor, doğrudan doğruya Kur'an'ın tereşşuhatı olduğu için Risale-i Nur'daki bazı tekrarlar elbette ki Kur'an'la kıyaslanması mümkün değil. Bu tamamen şeriata aykırı ama bir manada Kur'an'ın doğrudan manalarını ve hakikatlerini açıkladığı için insanı usandırmıyor diyor. Ayet diyor birden zihnime tebadür ediyordu kaleme alırken. Sonra üstad demiş ki kardeşim bu do- dokuzuncu hakikati on bin defa okuduğumu hatırlıyorum demiş. Dolayısıyla Bediüzzaman Yeni Said döneminde kaleme aldığı Risale-i Nur külliyatında tıpkı bizler gibi Talebedir. Kur'an'ın talebesidir. Sadece onun tabiriyle ona tercümanlık vazifesi verilmiştir. Mustafa Bey'e arz ediyorum, vakitte de hassas olduğumuzu hatırlatmak istiyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz hocamıza bu açıklamalarından dolayı. Tillo'dan ulemayı temsilen buraya kadar zahmet buyurup gelen Alaaddin Mücahidi hocamıza, Üstadın son dersini aldığı Muhammed Küfrevi üstadımızın torunu Vahdettin Küfrevi hocamıza, Abdurrahman Aras ve Abdülkadir Badıl abiye, son olarak da Profesör Doktor Servet Armağan abimize, hocamıza teşekkürlerimi arz ederken bundan sonraki panelimizin ve konferansımızın duyurusunu ben hocamdan izin alarak söylemek istiyorum. Efendim, üçüncü konferansımız ileriki bir tarihte size duyurulacak. Medreset-i Zehra ve Kürt-Türk kardeşliği olacak. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Maşallah. Yemeği ilan edin.
Efendim, efendim şimdi Sayın Bakanım, e, izninizle benim organizasyon adına, vakıf adına teşekkürlerimiz olacak.
Yemeği.
Onları takdim etmek istiyorum. Öncelikle toplantımızı şereflendiren muhterem Abdullah Yeğin ağabeyimize, muhterem Fırıncı ağabeyimize, muhterem Hüsnü Bayram ağabeyimize, muhterem Abdülkadir Bağdıllı ağabeyimize, muhterem Salih Özcan ağabeyimize en kalbi şükranlarımızı arz ediyoruz. Ağabeylerimiz başta olmak üzere, Sayın Bakanımız ve Sayın Milletvekillerimiz başta olmak üzere, ilim adamlarımız ve panelistlerimiz ve İstanbul dışından gelen misafirlerimizi buradan Suffa Vakfı'nın Süleymaniye'deki merkezinde bir namaz ve yemek programına davet ediyoruz. İkinci olarak bu toplantının gerçekleşmesinde katkı ve desteklerinden dolayı görünmeyen bazı hizmet erbabımız var. Onlara şükranlarımızı arz etmek istiyoruz. En başta Mustafa Şevki Kavurmacı ağabeye otel ve bu organizasyonun maddi yükünü çekmesi münasebetiyle şükranlarımızı arz ediyoruz. Şimdi sizlere dağıtılacak olan elimize gördüğünüz çıkışta lütfen bunlardan birer tane alın, fazla almayın. Bu kitabımızın gerçekleşmesini sağlayan İmak Offset, İlyas Bey, Ahmet Bey ve Mustafa Karademir Beylere teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde şimdi sizlere dağıtılacak olan Hayat Yayınları tarafından hazırlanan ve bugünün anısı münasebetiyle takdim edilecek olan Cevşen-i Kebir'i gerçekleştiren Hayat Yayınları Hayati Bayrak ve Ali İhsan Bayrak kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bu Cevşen'in bir özelliği var yalnız Sayın Bakanım. Nevzat Yalçıntaş Hocam, sizin de dikkatinizi arz etmek istiyorum. Bu dağıtılacak olan Cevşen'in özelliği, ilk defa neşredilen Bediüzzaman Said Nursi'nin bizzat yazdırdığı ve okuduğu orijinal Cevşen-i Kebir ve otuz üç hadis-i şerif. Üstad Hazretlerinin göreceksiniz. Tarihi bir belgedir. Lütfen saklayın. Bugünün anısına çok çok önemli bir eser olarak inşallah takdim ediyoruz. Diğer yandan bu canlı yayın hizmetini gerçekleştiren Dost T V, Uzay T V, Risale Haber, Risale Ajans bu kuruluşlara ayrı ayrı şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu toplantının gerçekleşmesinde önemli hizmetleri olan organizasyon ekibinden Mustafa Vanlı ve Ahmet İlker Bey'e şükranlarımızı arz ediyoruz. Diğer yandan zahmeti ve emeği geçen tüm misafirlerimize arz ettikten sonra bir de bugün için Özbekistan'dan, Taşkent'ten bir misafirimiz var. Bir sürpriz ile aramıza sizin duanızla beraber kapatmak istiyoruz. Teşrif edin lütfen. Bir duanızla beraber mübarek.
Hocam dua. Evet. İstanbul Müftümüzün duasını dinliyoruz. İki dakika.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli dâin ve sakam.